Kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Niye heyecanlandığımı bilmiyorum. Her seferinde bir heyecanlanıyorum. Bugün Instagram'da gördüğüm dünyanın en basit tarifini yapmaya çalışacağım. Ben normalde böyle çok mutfağa, hatta hiç mutfağa giren biri değilim. Şimdi çok mok diye yalan söylemeyeyim. Ama hem içerik olsun diye <laughs> hem de diyorum böyle bir şeyler mi yapsam falan. Ben böyle hep gördüğüm böyle değişik tarifleri kaydediyorum. Hani yapayım, yaparım vesaire diye. Bu da onlardan bir tanesi. Bu tatlı 4 malzemeli bir tatlı. İçinde sadece süt, un, tereyağı ve şeker var. Bunları fıttırı fıttırı bir yerlerde birleştirip, karıştırıp yalancı tavuk göğsü yapacağız. Hadi bakalım. İnşallah becerebilirim. Hiçbir fikrim yok. Hayatımda hiç yapmadım. Şimdi bu açıyı buradan buraya alacağım. Devam ediyoruz. 4 tane malzeme var demiştim. Bir tanesi 125 gram tereyağı. Ondan sonra 1 litre süt. Un miktarım ne kadar? Bir su bardağı un ve bir su bardağı da şeker. Şimdi şöyle olacak. Tencerede tereyağını eriteceğiz. Sonra tereyağında <laughs> unu ekleyip birazcık kavurmamız gerekiyor. Sütle toz şekeri sonra ekleyeceğiz. Sonra da kıvamlı olması için blenderdan geçirin diyor. Şimdi öncelikle şunun beyaz gömlek tercihim harika olmuş bu arada. Gerçekten tebrik ediyorum kendimi bunun için. Şimdi saçımı da toplayayım. Siz ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor her şey? Hayat mı? <laughs> Şimdi ben acaba bunu hani bu büyük ocakta mı yapmalıyım yoksa hani küçüklerden birinde mi yapmam gerekiyor? Evet. <laughs> Şu tencere okey diye düşünüyorum ya. Bir anda mı acaba öyle orada yaparsam bir anda mı tereyağı erir? Annem izleyecek bu videoyu. Diyecek ki benim kızım hiçbir şey bilmiyor mu? Neyse, yapıyorum. Bunu da yapacağım. Ne olabilir ki? Tamam, bakıyorum şimdi tereyağını tencereye alıp eritin. Üzerine unu ekleyip 4-5 dakika kavurun. Ocağımı yaktım. Düşükte kullanalım. <laughs> Sanki çok biliyormuş gibi. Şununla yapabilirim diye düşünüyorum. Zaten bu tereyağı oda sıcaklığında bekliyordu. O yüzden <laughs> beni çok zorlamayacak diye düşünüyorum. Hani kıvamını zaten görünüyor. Tereyağımızı eritiyoruz. <laughs> Ya ne var sürekli mutfağa giren? Ben bir şey söyleyeceğim. Tencere hiç görünmüyor abi. Bunun amacı zaten tencerenin görünmesi. Neyse, ne yapalım? Bu da böyle bir video olsun. Bu tereyağı eridikten sonra Kız. Bu tamamen eridikten sonra buna unu ekleyip unu kavuracağız. 125 gram. Ben bunu doğru ekledim değil mi? Bir saniye. 125 gram eklediğimi düşünüyorum ama ay komik olur gerçekten. Bakıyorum hemen. Evet, 125 gram yazıyor üstünde. Bir an panik oldum. Ben böyle bir kere kek yapmıştım. Kakao eklemem gerekiyordu. Ben tarçın ekledim. Keki bir çıkardım fırından. Anneme dedim ki anne dedim bunun kakao kokması gerekiyor. Bu dedim bir garip. Ondan sonra <laughs> annem dedi ki kızım buna tarçın koymuşsun çünkü. <laughs> Ve bir acıydı tadı ve maalesef keki çöpe attık. Yani yenecek gibi değildi. Bu da böyle bir anı <laughs> yaptım bilmiyorum. Şöyle yan trik çekelim. Tereyağı da eridi ben bunu anlatırken. Bunu en kısa alın ki. Ay ben bu arada unu hazırlamadım, bir saniye. Un ne kadardı? Bir su bardağı. Bir su bardağı yaklaşık kaç mililitreydi ya? 150 mililitre falan olması lazım. Bir bakacağım hemen. 200 mililitreymiş. Devam edelim. Yani şundan panik oldum çünkü tereyağını yaktım sanırım. Ay annem şu an annem diyecek ki bana bunu burada mı yapıyorsun? <laughs> Şöyle yapalım. Bunu lavaboda koymak tabii ki en doğrusu, en güzeli olacaktır. 200 mililitre kadar aldım. Şimdi ekliyorum bunu buraya alıp kavuracağız. Hadi bakalım. Bakayım ben bir videoya. <laughs> Ha, bir 3-4 dakika zaten ya. Of ama nasıl güzel görünüyor bakın. Kıvamı çok iyi görünmüyor mu? Harika yaptım. Güzel yaptım, kabul edelim. Bence okeyiz. Sonra bunu diyor ki zaten bak fokur diyor, ben tırstım. Tereyağını tencereye alıp eritin, üzerine unu ekleyip 4-5 dakika ardından çırpıcıyla karışmaya devam ederken ha çırpıcıyla ne? Çırpıcı benim kolum şu an. Aa, çırpıcıyla diyor. E benim şeyim var. Olmaz mı? Şöyle koyalım, bu yanmasın. Şuyum var. Çırpıcı görevi görür mü? <laughs> Bence olur. Ben böyle tercih ediyorum çünkü. Resmen 1 litre süt ekleyeceğiz ha. Sonracığıma sütten sonra da bir su bardağı da şeker. Ama ben bunu da sanırım burada değil, şurada <laughs> eklemem gerekiyor. <laughs> Buraları sonra toplayacağım tabii ki. Ayaklarım şeker oldu şu an. Bunu da ekliyorum. Buralar full un, bir şeyler oldu. Bunu böyle karıştıracağız herhalde. Bana aksi söylenmedi. Kaynayıp kıvam aldıktan sonra ocaktan alın. Tamam, yani kaynaması lazım. O zaman böyle karıştırıyoruz. Sohbet edelim. Beni Instagram'dan takip ediyor musunuz? Buradaki YouTube'daki sayın 14.000 abonem. 12 mi 14 mü bir şey şu an. Ben Instagram'da böyle sürekli içerikler paylaşıyorum. Eğer ilginizi çekerse girin bir bakın.
Bu da böyle çok kol ağrıtan bir şey değil mi ya? Eskiden annem işte atıyorum misafir gelecek akşam tatlı yapacak, kek vesaire. Onun böyle muhallebisi ya da pudingi varsa hep çağırırdı bizi. Ya bize bunu karıştırtırdı ya da dibi, hani atıyorum işte tencerede puding yaptı. Tencerenin dibini sıyırmak ister misin derdi. <laughs> Ben dedim ki tabii ki. En sevdiğim şeydi. Kolum ağrıdı. Mesela yaprak, bunu seven varsa ne olur yorumlara yazsın. Bir tek ben olamam. Babaannem yaprak sarardı eskiden. Ben çiğ bir şekilde yaprak sarma yerdim ve çok severdim. Bunu bir tek seven ben değilimdir bence. Ama babaannem hep şey derdi. Bir yerinde bir şey çıkacak. Birden fazla yeme bunu falan diye. Ben böyle gidip gidip kaçırırdım sürekli. Umarım izlerken şey demiyorsunuzdur. Iy, bunu mu yiyordun falan. Bir de eskiden kıyamam. Ben az önce dedim ya hani eskiden çok fazla tatlı yapardım diye, çok severdim diye. Zaten ben de yemeği çok seviyorum. <laughs> Hani belli oluyordu. Böyle atıyorum işte Ramazan'da iftar için şey yapacağım. Tatlı yapacağız mesela. Kıyamam, bakıcım var Döne teyzem. Öpüyorum onu buradan. Belki izler, bilmiyorum. O kıyamam oruçlu olurdu. Ben <laughs> yazık kadına oruçlu oruçlu şey yapardım onunla beraber. Çünkü tek başıma annem izin vermezdi mutfakta bir şey yapmama. Derdi ki işte Döne teyzenle gir yap. Bir kere şey yapmıştım. Kadının yazık kim bilir nasıl canı çekmiş. O zaman çocukken düşünemiyorsun böyle şeyleri tabii. Un helvası yapmıştım. Bir de ben böyle tadına bakıyorum. Sen baksana diyordum. Ben nasıl bakayım kızım, oruçluyum <laughs> diyordu. Arkadaşlar bu bayağı şöyle bir şey oldu bakın. Fena da görünmüyor ha. Kıvam alınca böyle güzel bir şey olacak gibi. Bu bence bu çırpma alette gayet iş gördü ya bu arada. Bir şey diyeceğim. Bunun üstünde böyle saçma bir şey kaldı. Karıştırmayı bıraktığım saniyede yukarıya böyle sarı şey çıkıyor. Ne o? Bir şey yani böyle sıvısı yağ mı acaba? Tereyağı mı yukarı çıkıyor acaba? Benim cahillik ya gerçekten. <laughs> Alakası yok ya mutfakla. <laughs> Ay kolum ağrıdı ama. Kol kası keyfi. Bu bayağı kıvamlandı arkadaşlar. Oh, süt kokuyor. Peki o şeyi hiç bilmiyorum. Tavuk göğsü, hani evde tavuk göğsü yaptığında mesela o tiftik tiftik şey ne? Tavuğun gerçekten kılı tabii ki değil de ne peki onlar? Bunu bilenler yorumlara. <laughs> Yoruma yönlendirme. Bunun böyle fokurdaması gerekiyor herhalde diye düşünerek hala pişiriyorum ben. <laughs> Nasıl geçiyor yaz tatiliniz? Havalar sıcak İstanbul'da. Ben belki bir kere daha bir kaçarız diye böyle bir ümitle hani <laughs> inşallah kaçarız falan. Ama dostlar gerçekten pahalı ya, gerçekten artık öyle bir hal aldık maalesef.
Niye öyle oldu? Ben eskiden hatırlıyorum arkadaşlarım, ben çıkamazdım. Yani çıkmadım şimdiye kadar öyle arkadaşlarımla çok tatile. Yani öyle bir ortamım olmadığı için. Ama mesela çıkan arkadaşlarım vardı. Vallahi bayağı KYK alıyordu. KYK'sıyla bayağı tatil yapabiliyorlardı. Şimdi çıkılmaz yani. KYK ile tatile mi mümkün değil yani. KYK kaç bilmiyorum gerçi, mesela üniversite öğrencisi için düşünüyorum tatilini. Zor, çok zor. Bizim bu yaptığımız iş de zor ya. Bu influencerlık, sosyal medyadan para kazanma olayı da bence kolay bir şey değil. Çünkü yani herkes öyle şu an. Şu an herkes aynı şey yapıyor. Atıyorum bir şey viral oluyor. Herkes onu çekiyor, onu yapıyor falan. Arkadaşlar bu... <laughs> Kolum çok ağrıdı. Uy, kolum ağrıdı. Bir de bunun üstüne tarçın koyarız. Kakao mu tarçın mı? Kakao olmaz tabii ki, tarçın. Ay bir de bakın size ne göstereceğim. Benimle böyle bir bebişko var. Bakın şu ocaktan uzaklaşayım. Şuna bakın ya. Şuna bir bakın ya. Oh. Moka bu bebişin adı. Teyzemin köpeği bana misafir oldu. Ben şimdi nasıl bırakacağımı düşünüyorum bu çocuğu. Nasıl ayrılacağım? Lunoşum da zaten Ceren'le. Öf ya. <laughs> Tamam, bunun önce biraz sonra soğumasını bekleyeceğiz. Ben eskiden, ben Beşiktaşlıyım. Bildiğiniz böyle maç takip eden biriydim. Maçkolik'ten olsun maçları izlerdim. Babamla izlerdim, maça giderdim falan. Ama sonra <laughs> artık çok bir soğuma geldi bana. Ben artık izlememeye ve bunun bu fanatizminden rahatsız olmaya başladım. Eskiden çok fanatiktim. Sonra böyle bir sıkıntı bastı ve takip etmemeye başladım. Ama bir voleybol Türkiye maçı olsun, ondan sonra bir basketbol Türkiye maçı, yani milli takım şu an en çok izlemeyi sevdiğim şeylerden, hiçbir zaman o değişmedi. En çok izlemeyi sevdiğim şeylerden biri açıkçası. Futboldan daha çok seviyorum voleybol ve basket maçını. Şimdi milli takım olduğu zaman ya futbolu bile takip ediyorum artık yani. Bu arada ben böyle diyorum ama atıyorum işte Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın vesairenin maçını Maçkolik'ten takip ediyorum. Hani haberdarım. Sürekli telefonuma gelen bir Maçkolik bildirimi var. Benim ara ara puan durumuna vesaireye bakma durumum var. Hala merak ediyorum yani. Bu arada bu da bayağı bir kıvam aldı. Bakın bayağı. Acaba tadı nasıl dostlar? Bir bakayım mı? Merak ettim. Evet. Bakıyorum. Of. Of. Kesin yaparım. Kesin kesin. Çok iyi. Tamam, bu fokurdamaya başladı. Bence ben bunu ocaktan almalıyım. Bu şimdi burada soğusun. Bu böyle iyice soğuduktan sonra Ve bu burada böyle soğumaya bırakıyorum bunu. Sonra blenderdan geçireceğiz. Şu iki tane borcam vardı. Bu bir tık büyük geldi. Ortalığı da toparladım bu arada. Şu borcama koyacağım. Şimdi bunu bir blenderdan geçirelim. Blender şuradaydı diye hatırlıyorum. <laughs> Canım annem. Şununla yapacağım. İnşallah bir yerlere sıçratmadan bu işten çıkarım. Şu kollarımı bir deneyeyim. Bismillah. Bence bu kadar olmuştur diye düşünüyorum. Şimdi bunu bu güzel sevimli borcama koyacağız. Aa, bunu bu arada yağlayın diyor ama ben mesela ya özür dileyerek hani neyle yağlayayım? Mesela ıslatın mı diyor. Islattığınız borcama. Islatmak nedir yani? Suyla mı ıslatmak? <laughs> Peki yağla mı? Nasıl yapacağım? Bilmiyorum. Ve ben şöyle yapayım. Bunu da daha fazla uzatmayayım. Şöyle bir tane peçete alayım. Bu peçeteye zeytinyağı dökeyim biraz. Böyle şey yapayım hani. Gezdirelim. Koyalım bakalım. Ama şunun kıvamına bir bakın derim. Bakın. Tam oldu bu arada. Diğer borcam gerçekten samimi çok büyük olurmuş. Yalnız ben solak olmadığım için şu an çok zorlanıyorum. Arkadaşlar bence kesin yapın. Bunu tabii ki sıyıracağım ben. Çok güzel oldu. Evet dostlarım, şimdi bunun umarım bu tarçındır. Bir tane tarçın deneyen ablanın videosu vardı, aklıma geldi.
All right, here we go.
Tarçın bence. Of. Evet. Şu güzelliğe ama şuna bir bakın bakın. Çok güzel oldu böyle kımıl kımıl. Bu şimdi soğusun. Bunu tabii ki deneyeceğiz. Buzdolabından çıkardım. Buzdolabında birkaç saat durdu. Yalancı tavuk göğsüm. Şöyle 9 parçaya böleceğim. Şimdi tadına bakacağım. Ben buradan dalıyorum. Abi bu ne? Bu kıvam. Bir şey diyeceğim. Gerçekten tavuk göğsüne benziyor. Bayıldım. İnanılmaz güzel. Kesin yapın.
O zaman videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olduğunuz zaman ve beğendiğiniz zaman müthiş bir iyilik yapmış oluyorsunuz bana kanalımda. O yüzden lütfen izlediyseniz, buraya kadar da geldiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Aşağı yorumlarınızı da bekliyorum. Öpüyorum.